Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün sizlerle Klan Savaşı Liglerinin bonus dağıtımıyla birlikteyiz arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar çok hani güzel şeyler yapacağız. Bonus vereceğiz arkadaşlar. Maalesef ki Klan Savaşı Ligi'ni şöyle göstereyim. Dördüncü olduk. İlk ikiye çıkamadık. Altın bir ligde devam edeceğiz ligimize. Kristal 3 olmayı çok istiyordum ama başaramadık arkadaşlar. Başaramadık abi.
Başaramadık abi. Neyi başaramadık?
Olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki liglere bakacağız. Ben biraz üzüldüm Kristal 3'e çıkamadığımıza ama çok da takmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bonus vereceğiz. Eğer Kristal 3'e çıksaydık 8 kişilik bonus verebiliyorduk ama şu an 6 kişiye bonus verebiliyoruz arkadaşlar. Hemen sizi daha fazla bekletmeden şu bonus dağıtımına geçelim istiyorum. Şimdi 6 kişiye vereceğiz ama ben ezbere bir dağıtım yapmayacağım. Daha çok hak edenlere. Hani ilk 6'ya verip kurtulabilirim bu işten ama ben daha çok yani birazcık inceledim videodan önce kimin daha çok hak ettiğini. Şimdi alt sıralara çok vermek istemiyorum. Mesela üst sıralarda daha iyi iş çıkaran arkadaşlar. Mesela belediye 11 olup belediye 13'lerden 12 alan arkadaşlarımız var. Hani ben öyle arkadaşlara öncelik vermek istiyorum. Çünkü onlar daha çok hak ediyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben ilk olarak hani klanımızda da en çok yıldızı o almış. Direkt hak ediyor diye düşünüyorum. İyi de iş çıkardı yani. Şöyle Bekir'i seçmek istiyorum ilk olarak. Şimdi ikinci olarak da Fatih'i de seçmek, yani NBA Stars'ı da seçmek istiyorum. O da iyi iş çıkardı diye düşünüyorum. Çok fazla 3 yıldız aldı. 3 yıldızları, 2 yıldızları olsun. Bir kere galiba bir yıldız aldı o. Ya tam da hatırlamıyorum ama bayağı bir 3 yıldız aldı diye biliyorum. Ve kendime de vereceğim tabii. Ben de 3. olmuşum 18 yıldızda ve üstlere saldırarak yani 1, 2, 3 yani en üstlere saldırarak, rakibin en güçlerine saldırarak 18 yıldıza ulaştım arkadaşlar. Bence bu başarıdır. Şimdi dördüncü olarak 3 kişi daha seçeceğiz arkadaşlar. İlk 3'e verdik. Dördüncü olarak ben Yusuf Az ve Köstebek'i atlamak istiyorum. Maalesef ki videoyu izliyorlarsa onlardan da özür dilerim. Ya herkese vermek isterim. Hani cidden daha fazla kişiye verebilsek de herkese vereyim yani, direkt dağıtayım ama maalesef 6 kişi seçmek zorundayım. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Ben arkadaşlar savaşları incelediğimde Çevik'in belediye 11 arkadaşlar, Çevik'in köyü. Karşısına belediye 13 çıkmış, 2 yıldız almış, %80 almış. Belediye 12 çıkmış, 2 yıldız almış. 13 çıkmış, 2 yıldız almış. 11 çıkmış, 3 yıldız aldı olmuş. Hani ben Çevik'e vermek istiyorum. Hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden Çevik'e basıyorum arkadaşlar. Sivas de hak ettiğini düşünüyorum ben açıkçası. Ona da vereceğim.
Sivas B'yi de seçelim. Şimdi benim ikinci hesabım ve üçüncü hesabıma normalde vermeyi düşünüyorum ama Klan Savaşı Ligi'nin 7 gün, yani tüm saldırıları takip ettiyseniz arkadaşlar MasterMelih 3'ten pek iyi iş çıkaramadık. Zaten 7 saldırıda 8 yıldız da bunu özetliyor. Ben kötü iş çıkardım oradan. Sürekli bir yıldız aldım. Çok fazla bir yıldız aldım. Son savaşta 3 yıldız aldık ama ya o da son savaş. Yani ben o hesap söyleyemedim. O hesaptan ben hak ettiğimi düşünmüyorum. MasterMelih 2 hesabımı vereceğim ama o hesabımı vermeyeceğim. Zaten çok yer kalmadı. Yusuf AZ ve Köstebek arkadaşımızdan da özür diliyorum. Daha çok hak ettiğini düşünüyorum diğer arkadaşlar onlar. Tabii ki onlar da hak etti ama 6 kişi seçmek zorundayım. Kusuruma bakmasın onlar da. Sivas B ve MasterMelih 2. MasterMelih 2 zaten benim hesabım. Ona verecektim zaten. MasterMelih 3'ten ben refakat ettim. Sırf daha fazla kişiye verelim diye. Bu arada şeyler gitti, tekrar seçim. Yani MasterMelih 3'e vermedim. Sırf yani daha fazla arkadaşımıza vereyim diye kendi hesaplarımdan fedakarlık ettim. Ama Sivas B ve Çevik'in üst sıralardan daha iyi performans çıkardığını düşünüyorum. Kusuruma bakmayın siz de. Yani bir sonraki Klan Savaşı liglerinde telafi ederiz inşallah. Yani size de şey yaparız. Ama şu anlık bu altılıyı seçtim arkadaşlar. Birazcık yani savaşlara falan baktım hani rakiplere falan. O yüzden kimse kusura bakmasın ve tavır yapmasın bana klandaki arkadaşlarımız izliyorsa. Ben bonus... Ay Allah'ım yarabbim, yine elim çarptı ya. Evet, şöyle seçelim. Şöyle şöyle şöyle. Bonusları verelim arkadaşlar yavaş yavaş. Tekrar bir kontrol ediyorum. Bir sıkıntı çıkmasın. İlk altımız bu şekilde. Daha ben bilmiyorum, bu altılıyı seçtim arkadaşlar. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Hani yanlış yaptım, başka kişilere de verebilirim diye ama ben en uygun şekilde bu altılıyı gördüm. Hani 4 kişiye verdim ben hariç tabi de. İkisi benim de, yani 3. hesabıma vermedim. Normalde verirdim. Üst sıralarda olsaydı verecektim ama çok baktım çok altlardaymış da vermedim o yüzden. 3. hesabımdan refakat ettim ama ikinci hesabımdan <laughs> maalesef ki edemeyeceğim. Kimse kusura bakmasın. Evet, bonus vere basıyorum arkadaşlar, basıyorum, bastım. Evet, seçilen üyelere bonus verilsin mi? Verilsin. Evet, tamam. Evet, Klan Savaşı Ligi olarak 60 madalya bonusu aldım. Evet, bonusu biz aldık. Şimdi şöyle Bekir, NBA Stars, MasterMelih, Çevik, Sivas ve MasterMelih 2 için Savaş Ligi bonusu verdi. Evet, şöyle şu bağışları da doldurayım bu arada hazır şey yapıyorken. Şöyle şuraya girmişken. Şuraya bir dondurma atalım. Şuraya bir öfke atalım. Şuraya da bir atıcı gönderelim hadi. Bir tane de balon. Şuradan hemen Zeppelin'i de göndereyim Fatih'e.
Evet, gönderdik arkadaşlar. Bonusları falan yaptık. Şimdi bayağı bir bonusum oldu. 463 bonusum var. Birikti buradan. Bayağı bir bonusum var arkadaşlar. Ben buradan bu hesabımdan genellikle kahraman çekicine yatırıyorum bonusları. Diğer hesaplarımdan kahraman çekicine asla yatırmıyorum ama bu hesaplarımda kahraman çekicine cidden önem veriyorum. Çünkü kahramanlar önemli daha çok. Şöyle şuraya da basayım. Rica ederim, rica ederim. Ya, hak ettin zaten, teşekkür etmene de gerek yoktu. Evet, yani bu hesabımdan büyük ihtimalle kahraman çekicine yatırırım arkadaşlar. Hatta sizinle birlikte bir tane alalım. Harcamayacağım ama alalım. İleride yani en yakın zamanda arkadaşlar bir yükseltme videosu çekmek istiyorum tekrardan. Geçenlerde 4 seviye birden atlatmıştık. O videoyu da izlemediyseniz hemen sağ üst köşede çıktı arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz bu videodan sonra. Kraliçemiz 54'tü sanırım. 58'e kadar yükseltmiştik. En yakın zamanda tekrardan yükseltme videosu yapmak istiyorum. Birikiyor çünkü. Diğer yan hesaplarımda da birikiyor arkadaşlar harcamadıklarım. Ben pek harcamıyorum, öyle biriktirmeyi seviyorum her şeyi. Her günlük hayatımda da öyleyim. Her şeyi biriktirmeyi seviyorum. Bu da öyle bir bilgi <laughs> arkadaşlar, öyle bir bilgi verdim onu ufacık aradan size verdim işte. Evet arkadaşlar, ben bu videoda savaş yapmayı düşünmüyorum. Güzel şöyle bir yeti atıcı ordum var ama şimdi de çok canım çekti ama bu videoyu ben lig bonusu dağıtımı olarak <laughs> yani yapayım dedim arkadaşlar. Savaş yapmayalım o yüzden bugün. Diğer videolarda arkadaşlar tabii ki savaşlarımız devam edecek. Klan Savaşı Ligleri sezonumuz bitti arkadaşlar. Bunun dışındaki yeni videolara açılacağız. Klan Savaşı Ligi boyunca başka video atamamıştık. Çünkü her gün 7 günün saldırılarını attık. O yüzden diğer videolara zaten zaman ayıramadım. Köy incelemelerine falan çok fazla devam etmek istiyorum. Köy incelemeleri çünkü ya ben de seviyorum, siz de seviyorsunuz. O yüzden köy incelemeleri bayağıdır çekmiyorduk. Tekrardan köy incelemelerine daha hızlı bir şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Tekrardan tabii ki diğer serilerimize, yeni serilerimize de yelken açacağız. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.